Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Çin Devlet Başkanı Jinping, Bali'de Kanada Başbakanı Trudeau'yu azarladı, aksi takdirde G-20 zirvesinde gergin anlar yaşandı. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, zirvenin gerçekleştiği salonda karşılaştığı Kanada Başbakanı Justin Trudeau'yu, daha önce yaptıkları toplantıyı tahrif ederek basına sızdırmakla suçladı. Kameraya yansıyan tartışma, Endonezya'nın Bali kentinde, her iki liderin de G-20 zirvesine katıldığı salonda gerçekleşti. Sözlerimi çarpıttın diyerek azarladı. Zirvenin yapıldığı alanda karşılaştığı Kanada Başbakanı Justin Trudeau'yu azarlayan Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Trudeau'yu ikili görüşmenin ana konusunu değiştirerek medyaya sızdırmakla suçladı. Xi, Trudeau'ya tercümanı aracılığıyla tartıştığımız her şey gazeteye sızdırıldı, bu uygun değil, biz işleri böyle yapmıyoruz. Raporlama sistemimizde medya yok dedi. Sözlerine devam eden Xi, samimiyet varsa karşılıklı saygı içinde iyi iletişim kurabiliriz, aksi takdirde sonucu söylemek kolay olmaz ifadelerini kullandı. Kanada Başbakanı, aynı fikirde olmayabiliriz ancak. Trudeau, anlaşmazlıklar olsa da birlikte çalışmaları gerektiğini söyleyerek Çinli liderle ortamı yumuşatmaya çalıştı. Trudeau, hatalar olsa bile, özgür, açık ve samimi diyaloğa inanıyoruz ve sahip olmaya devam edeceğiz. Aynı fikirde olmayabiliriz ancak birlikte yapıcı bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz sözlerini sarf etti. Xi, sözünü keserek, konuşmadan önce şartları oluşturalım ifadelerini kullandı. Gergin hali yüzünden okunan Çin Devlet Başkanı Jinping, Trudeau'ya elini uzatarak tokalaştı ve yanından ayrıldı.